Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle hmm sesiyle heceler ve kelimeler oluşturacağız. Hadi bakalım beraber çalışmaya başlayalım. Bakın burada büyük hmm sesini görüyoruz. Burada da küçük hmm sesi. Hmm sesini yaparken tam bu tepe noktasından başlıyoruz. Aşağı doğru bir çizgi. Elimi kaldırdım. Böyle yatay bir çizgi. Şöyle çapraz diyelim hatta. İkinci çizgim ve yukarıdan aşağı üçüncü çizgim olarak büyük n sesini yapıyorum. Hadi bunu çizgilerimizin içine yerleştirelim. Üstteki iki aralığı kullanacağım büyük n yaparken. En üstten başladım çizginin üstünden aşağı doğru ilk çizgimi yaptım. Sonra bu sağ çapraz çizgimi yaptım. Sonra yukarıdan aşağı üçüncü çizgimi yaptım. İşte benim büyük n sesim. Haydi bir de küçüğünü yapalım. Bakın şöyle yukarıdan aşağı bir çizgi çiziyorum. Sonra bir de tam çizdiğim yerden yukarı doğru çıkıp şöyle minik bir dağ yapıyorum. Hadi bunu da aralıklarımızın içine yerleştirelim. Tam orta aralığa sığıyor benim küçük hmm sesim. Orta aralığın üst çizgisinden başlıyorum. Aşağı indim. Çizginin üstünden geri yukarı çıkıp bir minik dağ yaptım. İşte benim hmm sesim böyle yapılıyor. Haydi şimdi hmm sesiyle yaptığımız hecelere ve kelimelere bakalım. A, N, A, N. Birleşirse ne olur? An, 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 a, an, a. Birleştirirsek ana, ana, anne kelimesinin eskiden kullanılmış olan halini görüyoruz. Hala kullanımı mevcut. Ana aslında anne demek değil mi? Şimdi ana kelimesine şöyle bir değişik bir açıdan bakmak istiyorum ben. Bakın şimdi tamamı ana. A'yı kapatırsam geriye ne kalır? Bakın bu A. Tamamı ana. Bu A tamamı ana. A, ana. Geriye kalan ne olur? Evet, na. A, na. Bakın yeni bir heceye ulaşmış olduk. Na hecesi. Hadi şimdi yeni bir hece yapalım. E, M, E, M. En. Bir şeyin, bir cismin, bir şeklin eni diyoruz değil mi? Eni, boyu diye bahsediyoruz. En kelimesini buradan hatırlayabiliriz.
Şimdi bu N kelimesine bir tane E getiriyoruz yanına. N, E, N, E. Ne oldu? Ene, ene, evet. Bakın şimdi ene kelimemizi çözümleyeceğiz. Nasıl yapıyorduk çözümlerken? Tamamı ene, bu e. Tamamı ene, bu e. E, ene. E, ene. Ayrıştırırsak nasıl olur? E, bu tarafa ne kalır? N. Tamamı eneydi. E'yi kapatırsam geriye N kalır. E, N. Yeni bir hece oluşturmuş olduk. N hecesi. Evet, çok güzel. İ, N, İ, N. Birleştirirsek, evet, in. Ayının ini deriz değil mi? Ayının yaşadığı mağaradan bahsederken, bahsederken in kelimesini kullanırız. Hadi şimdi bu inin yanına bir tane daha i getirelim. İn, i, in, i. İni. Ayının ini. Evet. Şimdi bakalım tekrar ini kelimemizi çözümleyelim. Tamamı ini. Bu i'ydi. Tamamı ini. İ, ini. İ, ini. Bu i'yi kapatırsam geriye ne kalır? İni'den baştaki i'yi kapatırsam. Evet, ni kalır değil mi? İ, ni. Ni hecesini elde etmiş olduk hep beraber. Şimdi bu ni hecesine l getiriyorum. Ni, l, ni, l. Nil. Nil bir ırmak ismi, aynı zamanda bir insan ismi olarak da kullanılır ve bir özel isimdir. O yüzden baş harfi büyük harfle de yazılır. Hadi bir de öyle okuyalım. Ni, l, ni, l. Birleşirse ne olur? Nil. Evet. Na hecesini hatırlıyoruz değil mi? Na, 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 l. Na, l. Birleştirirsek nal. Nal, at nalı. Atların ayaklarına takılan demir araç. Nal. Hadi şimdi başka bir kelime yapalım. K, M, K, M. Birleştirirsek Kan. Kan. Damarlarımızda gezen sıvı. Kan. Evet. Ki hecemizi hatırlıyoruz değil mi? Ki, hı. Ki, hı. Kin. Kin. A, ni. A, ni. Ni hecesini az önce elde etmiştik. Şimdi onu birleştiriyoruz A ile. A, ni. Ani. Aniden karşıma çıktı. Deriz ya hani, işte oradaki ani. An, ne. An, ne. Az önce yaptığımız hecelerden hatırlıyoruz an ve ne hecelerini. Şimdi onları birleştireceğiz. An, ne. An, ne. Anne. Annemiz, evet. Na, ne. Na, ne. Birleştirirsek ne olur? Nane. Nane bir bitkidir değil mi? Yeşil ve hoş kokulu bir bitkidir. Baharat olarak kullanılır. Evet. Ni, ne. Ni, ne. Nine. Birleştirirsek nine kelimesini elde ederiz. Nine bizim büyük annemize, yani anne ve babamızın annelerine verdiğimiz addır değil mi? Nine. İ, lan. Lan. Hadi önce bu heceyi bir beraber okuyalım. L, A, la, n. Lan, lan. İ, lan. Birleştirirsek ne olur? İlan. Gazeteye ilan vermek mesela, bir şeyden haberdar etmek yani. A, lan. Lan hecesini az önce ilan kelimesinden hatırlıyoruz. A, lan. A, lan. Birleştirirsek alan. Alan, bir cismin alanı deriz değil mi? Evet. An, la. An, la. Birleştirirsek ne olur? Anla. Konuyu anla, dersini anla derken bu kelimeyi kullanıyoruz. İk, na. İk, na. Birleştirirsek İkna. Arkadaşımı oynamak için ikna ettim cümlesinde kelimemizi görüyoruz. Hadi bakalım başka bir kelime yapalım. İ, nek, nek. Hadi önce bu heceye bakalım. N, e, nek, nek, nek. İ, nek, İ, nek. Birleştirirsem inek. İnek bir hayvan adıdır. Evet. Lan hecesini hatırlıyorum değil mi? Na'yı da hatırlıyorum. Haydi şimdi birleştirelim. Na, lan. Na, lan. Birleştirirsek Nalan. Nalan bir kız ismidir. Bu yüzden baş harfi büyük yazılır. Cümle içinde büyük harfle başlanarak yazılır. K, an. K, an. Birleştirirsek Kaan. Kaan bir erkek ismidir. Yine cümle içinde büyük harfle başlayarak yazarım. Çünkü isimler, insanlara verdiğimiz isimler birer özel isimdir ve büyük harfle başlayarak yazılır. K. Hadi şu heceyi bir inceleyelim. N, A, Na, N, Na, N, Nan. K, Nan. K, Nan. Birleştirirsek Kenan. Kenan da bir erkek ismidir. Yine cümle içinde baş harfi büyük olarak yazılıp kullanılır. Ni, n. Önce bu hecemize bakalım. Ni, n. Ni, n. Nin. Nin, ni. Nin, ni. Birleştirirsem ninni. Ninni. Annelerimizin bizi uyuturken söylediği o güzel ezgiler, ninniler. E, hadi şuna beraber bakalım. Hatırlıyoruz aslında, bunu daha önce yapmıştık. Ki, n, kin hecesiydi bu. E, kin. E, kin. Ekin. Ekin bir isim olarak kullanılabilir. O yüzden baş harfi büyük yazılır. Eğer isim olarak kullanıyorsak büyük harfle yazmalıyız. Mesela ekin topu at derken Ekin bir isimdir. Büyük harfle başlayarak yazılır. Ama tarlaya ekin ektim dersek o zaman küçük harfle kullanabilirim. İ, nal. İ, nal. Nal hecesini hatırlıyoruz. Atların ayağına çakılan demir parçası demiştik hatırlarsanız. İ, nal. İ, nal. Şimdi bu ikisini birleştiriyoruz. İ, nal.
İnal. İnal bir erkek ismidir. Baş harfi büyük harfle yazılarak kullanılır cümle içinde. K, N. K, N. Kene. Kene minik bir hayvan ismidir. E, lin. E, lin. Birleştirirsek elin. Elin mi acıdı dediğimde bakın bu kelimeyi kullanmış oluyorum. Elin. Ne, li. Ne, li. Birleştirelim ve okuyalım. Neli. Senin kekin neli dediğimde bakın bu kelimeyi kullanmış oldum. Neli. Cevap veriyorum. Kakaolu mesela. Neli. Cümlelerimizde sıkça kullanacağız bu kelimeyi. Şimdi birazcık uzun bir kelime yapalım. Üç heceden oluşuyor bakın. Üç farklı rengim var. Na, ne, li. Na, ne, li. Birleştirirsek ne olur? Naneli. Naneli sakızdan aldım derken mesela naneli kelimesini kullanabilirim. Naneli. Bu da üç heceli bir kelimeymiş. Hadi beraber okuyalım. An, ne, ni. An, ne, ni. Birleştirirsek anneni, anneni, anneni çağır dediğimde bakın anneni kelimesini cümle içinde kullanmış oldum. A gene üç harfli bir, üç heceli bir kelimemiz var. Ni, ne, ni. Ni, ne, ni. Ni, ne, ni. Nineni. Nineni gördün mü cümlesinde bakın kelimemizi kullanmış olduk. Nineni. Yine üç heceli bir kelimemiz. Nin, ni, li. Nin, ni, li. Birleştirelim.
Ninnili. Bana ninnili bir masal anlat dediğimde ninnili kelimesini kullanmış oldum. Hadi bakalım son kelimemizi de yapalım. E, kin, li. E, kin, li. Birleştirip okuyalım. Ekinli, ekinli. Bu tarla ekinli dediğimde bakın ekinli kelimesini cümlenin içinde kullanmış oldum. Kelime tekrarlarını bol bol okuyarak iyice okumanızı hızlandırabilirsiniz. Bol bol dikte yapmayı ve kitap okumayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere.